Evet arkadaşlar, Çarşıbaşı Kaldırım Yaylası'ndayım. Bugün canım sıkıldı, geldim. Çünkü böyle havaları çok seviyorum ben, sisli. Hep sis var. Buradan aşağı normalde sis olmasaydı çok güzel bir manzarasını size gösterecektim. İnekler yaylıyor. Buradan Sebahattin abime selamlarımı yolluyorum. Kendisi eşimin teyzesinin eşi oluyor. Tam bir Karadeniz hastası. Bu sene gelecekti. Virüsten dolayı gelemedi. İnşallah seneye gelecek. Ona buraları gezdireceğim inşallah. Buradan tüm Soma'ya, kayınbabama, anneme, teyzeme, Sebahattin abime, dedelerime selamlarımı yolluyorum. Bu ayın 20'sinde inşallah çocuğum olacak. Buradan eşimi de çok sevdiğimi söylemek isterim. Artık baba oluyoruz. Onun heyecanı da var bende. Herkese selamlarımı söylüyorum. Görüşmek üzere.